Merhabalar, günaydın. Buraya mı geçiyoruz? Buyurun, buyurun. Öncelikle hayırlı olsun. Mersin'imize de yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Hepiniz tabii ki bir meslek sahibi olmak, bir gelir sahibi olmak, evinize bir rızk götürmek amacıyla buralara geldiniz, sınavlara girdiniz. Çok da fazla müracaat oldu. 3400'ün üzerinde müracaat vardı ve siz seçilen 100 kişiden her biriniz birer itfaiye memurusunuz. Üstün başarıdır bu. Mümkün olduğunca sınav koşullarımız zor ama tamamen adalet duygusuyla yapılması konusunda arkadaşlarıma verdiğim talimatı harfiyen yerine getirdiklerini görüyorum. Bu konuda da memnuniyetimi ifade edeyim. Burada herkesin hakkını herkese vererek yapılan puanlamada sıralamaya giren arkadaşlarımızı da teşkilatımıza dahil ettik. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Mersin'e dışarıdan gelen arkadaşlarımın memnun kalacağından eminim. Başta onu söyleyeyim. Mersin sıcak, güzel bir yer. Sadece iklim olarak değil, insan olarak da sıcak bir yer. Sıcak insanların olduğu bir yer. Hoşgörülü, yardımsever ve tüm yurdumuzdan burada insanları görebilirsiniz. Çünkü burası insanlara gerçekten iyi bir yaşam sunabilen, çok önemli özellikleri olan bereketli bir kent. Yeni hayatınızda mutlu olmanızı her şeyden önce diliyorum. İtfaiye teşkilatımız güçlenmek zorunda. Çünkü bizim görev yaptığımız alanlar ortalama Türkiye'deki il koşulları içerisinde daha zorlu alanlar. Bir kere yüz ölçümümüz bizim çok büyük. Yani 16.000 kilometre kare. İşte %50'sinden fazlası, %52'si orman olan bir kent. Orman alanlarımız çok. Dağ deniz Mesafesi bazı noktalarda sıfıra düşüyor. Bazı noktalarda Tarsus gibi ova ilçelerimizde daha yoğun dağ ve deniz arasındaki mesafe onlarca kilometreyi buluyor. Burada küresel iklimin, küresel ısınmanın hakim olduğu bir önemli bir çevre sorunu biliyorsunuz. Ortaya çıkardığı bu dönemdeki sonuçlar aşırı yağışlar başta işte kuraklık ve orman yangınları nihayetinde ya da aşırı yağışlar, taşkınlar, sel taşkınları. İşte afet dediğimiz olay bu. Eğer siz zamanında müdahale edemiyorsanız devletin kurumları o felakete dönüşüyor. Siz de zaten aldığınız alacağınız eğitimlerle bu afetlerin felakete dönüşmemesi için müdahale edeceksiniz. Önleyici tedbirler alacaksınız. Olay anında olayın bertarafı için mücadele edeceksiniz. Sizin aldığınız eğitimler bu. Her geçen gün teşkilatımızı güçlendireceğiz. Ve mümkünse 511 norm kadromuzun tamamını da sizin gibi devlet memuru olarak iyi bir elemeden geçirerek teşkilatımıza kazandırmak istiyoruz. Bunu tabii ki dönüşümlü yapacağız. Bizim aslında istediğimiz ilk etapta 282 kişilik bir kadroydu bakanlıktan talebimiz ama 100 kadro izni verdiği için 100 kişi alabildik. Sizlerin her biri de onlardan bir tanesiniz ama bu devam edecek. Bakanlığın bize sağlayacağı imkanlar çerçevesinde. Bunun 6'sı kadın.
Doğru başkanım.
Ve merkeze almışlar, pozitif ayrımcılık yapmışlar. Tabi bu sayının çok olmasını arzu ediyoruz. Sadece itfaiye teşkilatımızda değil, her alanda. Her iki kişiden biri nüfus olarak, demografi olarak cinsiyeti kadınsa, iş alanında da her alanda da kadınların yoğun olmasını arzu eden bir yönetici, bir siyasetçi. Burası yeni bir tesis. Çok yeni bir tesis. Ata Eğitim Merkezimiz Türkiye'de örnek tesislerden bir tanesi. Bir kere size şunu sorayım. Sınavla ilgili olması gerekenin dışında bir gözleminiz oldu mu? Yani şunu söyleyebilir misiniz? Ben geldim buraya. Ya burada sanki bu sınavlarda böyle bir kayırmacılık oldu ya da adaletsizlik oldu ya da kimse bize yardımcı olmadı ya da çok ketum bu kurum, insanların yüzü gülmüyor. Buradaki arkadaşlar bize yardımcı olmaktan imtina etti diyebileceğiniz bir konu var mı?
Yok. Bu güzel. Bunu her yerde anlatmanızı sizden istiyorum. Özellikle Türkiye açısından, ülkemiz açısından. Her yere bunların örnek olması, bu anlayışın, bu yönetim anlayışının yurdun her köşesine, her kuruma hakim olması açısından. Yani bir insanın siyasi düşüncesiyle yargılanıp onun kabiliyetinin, liyakatının çöplüğe atılmasına vicdanımızın rahatsız olduğunu, kabul etmediğini, bunu anlatmamız lazım. Bu düşünceyi insanların beyinlerine derc etmemiz lazım. O açıdan hiçbir ikinci ağza, üçüncü ağza gerek olmadan birinci ağız olarak sizlerin buradaki sınav aşamalarını Mersin İtfaiye Teşkilatı'nda gittim, ben müracaat ettim. Orada yazılı sınava girdim, spor sınavına girdim. Hatta spor sınavına alınmadan önce uzmanlar eşliğinde, belediyenin spor dairesi eşliğinde, yeni yaptıkları ata eğitim merkezinde sınava dönük bana kolaylık sağlayabilecek bir antrenman niteliğinde, bir ön hazırlık niteliğinde yardımcı da oldular. Bunları anlatın insanlara. Örnek olsun, bunlar duyurulsun. Bunlar iyi örnekler. Biz sürekli de teşkilatımızın araç gereç yönünden güçlenmesini sağlıyoruz. Çok yeni araçlar edindirdik. Şimdi son 20 adet araç aldık değil mi? Her dar sokaklara ya da işte manevra sorunu yaşanan dar alanlardaki afetlere müdahale için ve bunları da ilçelerimize dağıttık. Uygun olan, coğrafi olarak ona uygun olan yerlere bunları dağıttık. Belediyemiz Türkiye'nin en saygın belediyelerinden bir tanesidir. 11 bin çalışanı var bu belediyenin. Az önce de söylediğim gibi 13 ilçeye 16 bin kilometre kare alana hizmet ediyor. Mersinlere hizmet etmiyor. Mersinliler üst kimliğinde buluşmuş, tüm Türkiye'deki doğudan batıya, kuzeyden güneye bütün halka hizmet ediyor. Çünkü siz de göreceksiniz, Mersin'de herkes var. Mersin'de Trabzonlu var, Mersin'de Diyarbakırlı var, Mersin'de Afyonlu var, Mersin'de Ankaralı var. Mersin'de yok yok, Malatyalı var, Yozgatlı var, Çorumlu var. Bütün renkler var. Siz gençlerle, daha eğitimli personellerle, teşkilatımızın süratle de deneyimli kadrolarla entegre olarak, evet gençsiniz, evet daha atiksiniz, eğitimleriniz iyi, bunları hepsini kabul ediyorum ama Deneyim de başka bir şeydir. Deneyimi de parayla falan satın alamazsınız. Yani market raflarında gidip bana şuradan 3 kilo deneyim tart diyemezsiniz. Yıllarınızı <laughs> vereceksiniz. 10 yıl, 20 yıl, 25 yıl. Bu abilerinizden de yararlanacaksınız. Onlarla beraber uyumlu bir şekilde güzel hizmetler yapacağınıza canı gönülden inanıyorum. Kendinizi lütfen rahat hissedin. Yeter ki görevinizi yapın. Yeter ki vatandaşıma hizmet edin. Bunu kalben yapın, bunu samimiyetle yapın, bunu dürüstçe yapın. Her zaman sizin yanınızdayım. Bundan yana hiçbir endişeniz olmasın.
Öncelikle ilk 500 kişi KPSS puanına göre en üstten aşağıya doğru giderek alındı. Onun ardından da yazılı sınavı 450 kişiye katıldı. Yazılı sınavda başarılı olan arkadaşlarımızı biz burada uygulama sınavına aldık. Uygulama sınavında da hepsi başarıyla geçti. Erkeklerdeki süremiz 3 dakika 10 saniye ve 600'dü. Ondan sonra yukarı doğru gidiyordu. Kadınlarımızda ise 3 dakika 20 saniyeydi. 6 kadın adayımız sınavı başarıyla geçti. Geçtiğimiz haftada ayın 30'unda arkadaşların hepsinin tercihlerini, eksik olan müfrezelerimize tercihlerini kendileri yaptılar. Adil ve şeffaf bir sınav yaptık. Ve şu anda 2 gün önce göreve başlamış oldu arkadaşlarımız efendim. Birisinin başkanı bir olay esnasında en az 20 santigrat derecede bu kararı geçemeyen başkanım.
Devam ediyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye eri alımını gördüm. Son yaşımda dedim dolmadan son şansımı kullanayım çünkü yıllardır atanmaya çalışıp atanamayanlardanım. Geldim, başvuru yaptım. 3200 kişi arasında 139. olarak KPSS puanımla giriş yaptım. Daha sonra sınav tarihlerimiz açıklandı. Yazılı sınavda 500 kişinin içinde 54.ye giriş yaptım. Parkur sınavımda da 100 alarak tamamladım ve adil ve şeffaf bir şekilde atanmaya nasip oldu bana da. Yıllardır Türkiye'de böyle bir şey olsaydı ben çoktan atanmış olabilirdim. Ama nasip kendi memleketimde belediyemize oldu. Bu yüzden çok mutluyum, çok gururluyum.
Kazananlardan 6 kadından birisiyim. Gayet güzel bir şekilde işlediğini düşünüyorum her şeyin. Yazılıda, keza spor mülakatında. Müdürlerimiz, amirlerimiz, başkanlarımız gayet bize çok yardımcı oldular. Ya ben çok mutluyum her şeyden. Kendi başarılarımdan da aynı şekilde. Şeffaftı, gayet her şey görünürdü. Herhangi bir sıkıntı çıkmadan, akıllarda soru işareti bırakmadan sınavlarımızı gerçekleştirdik diyebilirim. Yani liste sırası en yüksekten en düşüğe doğru puan sıralaması oldu ve ilk kazanan, hani en yüksek puandaki arkadaştan sonuncu, 100. arkadaşa kadar ilerledi. Bu da gayet bence adaletli bir sistem oldu.
Alım gerçekten şeffaf bir alımdı. Zaten her şey göz önündeydi. Sporda puanlar aynı şekilde. Yazılıdaki puanlar da herkesin puanı görünüyordu. Bu şekilde puanlarımız belli oldu. Sınav süreci, yazılı sınav, işte parkur zaten aynı şekilde kameralar eşliğindeydi. Her gözetmenlerimiz falan vardı.
Onun dışında açıklandıktan sonra buraya geldik. Yer belirlemede aynı şekilde birden başlayarak 100'e kadar bizim bir sıralamamız vardı. İşte yazılı, parkur ve KPSS puanına göre bir sıralamamız vardı. O sıralamada biz birden başlayarak yerlerimizi adil bir şekilde seçtik. Ben de 20. sıradaydım. Hani olduğum yeri seçtiğim için çok mutluyum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bu şeffaf alımdan dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Ben 21 yaşındayım. Hani bu yaşta memur olmak, bu hakkı bana sağladıkları için teşekkür ediyorum. Çok hani bu benim için gurur verici bir şey ve itfaiye teşkilatı içinde bulunmak benim için ayrı bir hani ayrıcalık ve gurur verici bir durum.
Şubat ayında Mersin Büyükşehir Belediyesi bir itfaiye alımına çıktı. 100 itfaiye eri alımına çıktı. Bunu görünce mesleğimi yapmak için bu alıma başvurdum. Daha sonrasında ilanı açıldı. İlk 500'ü mülakata çağırdılar. Yazılı sınavımız oldu. Sonrasında ise spor mülakatı oldu. Yazılı sınav ve spor mülakatı tamamen şeffaf, hakkaniyet çerçevesinde olmuş sınavlar olarak gördüm. Başta Sayın Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e teşekkür ederim bu konuda bize yardım ettikleri için, hani ülkemizde liyakati öne çıkardıkları için bu konuda arkadaşlarım nezdinde teşekkür ediyorum Sayın Başkan'a da. Onun haricinde sınavımıza girdik, kazandık. Eğitimlerimize başladık an itibariyle. Görev dağılımında sınavdan hani KPSS, yazılı sınav ve spor mülakatının karma puanıyla en baştan birinci adaydan başlamak üzere ben de ikinci sıradaydım. İlk tercihimde memleketim olan Erdemli'ydi. Oraya atandım. Birinciden başlayarak açılan kadrolara tercih usulüyle tamamen şeffaf bir şekilde tercihlerde bulunduk. Herkes genel olarak istediği yere gitti puanına göre. Bu konuda da ayrıyeten çok teşekkür ediyorum ilgili başkanlarımıza.
KPSS puanım vardı. 74 puanla atandım. Çok liyakatli bir alım oldu. Türkiye'nin dört bir yanından yani gerçekten bütün itfaiye başkanlıklarından ses getiren bir alım oldu. Herkesin hani teşvik ettiği, onayladığı, yani gerçekten hakkaniyetli bir alım oldu. Buraya geldiğimizde de bütün konuda bize yardımcı oldular. Vahap Başkanımıza bu konu hakkında çok teşekkür ediyoruz. Bütün desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemediler. Türkiye'nin hangi ilinde, hangi şehrinde, hangi mahallesinde olursak olalım biz vatanımız için, milletimiz için yani seve seve hizmet etmeye söz verdik.